Adana'dan Çağdaş Gazetesi'ne geçtiğim zaman kara altında rekor manşetini görüyorum. Günlük petrol üretimi otuz beş bin varile dayandı. Fakat yerel gazeteleri seçerken Savaş Yıldız bir konuya dikkatimi çekti. Bu haberi önemsediğimi biliyor ama dedi ki haberin içerisinde işçilerle ilgili de bir husus var abi dedi Savaş Yıldız. Okuyoruz. Koronavirüs salgınına rağmen Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Batman Bölge Müdürlüğü'nde üretimde yeni rekorlar kırılıyor. Bu güzel ama günlük petrol üretimi otuz beş bin varile dayanırken Petrol İş Şube Başkanı Şehmuz Kaygusuz, salgına rağmen özveriyle çalışan petrol emekçilerinin düşük olan kök ücreti de bu rekorla artmalı dedi. Burada bir duralım. Bir yudum su içeyim izin verirseniz. Çok konuştuğum için. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Az evvel sizlere Hatay'daki pamuk işçilerinin günlük elli iki liraya yevmiyeye talim ettiklerini, buna mecbur bırakıldıklarını söylemiştim. Bakın elli iki lira. Batman'da da rekor kırılıyor. Bu güzel. Üretim olsun. Ama işçinin alın terinin de karşılığını verelim. Yani çok para kazanıyorsa işçi de bundan hakkını alabilsin. Karın tokluğuna doymasınlar efendim. Bu da günün mesajı olsun.